Öncelikle bu güzel çocuklara seslenmek istiyorum. Şimdi anne ve babalarınız, dedeleriniz sizi bu kursa getiriyorlar. Buraya getirmek için zaman ayırıyorlar, emek sarf ediyorlar. Aslında farkında olmadan sizin hayatta stratejik düşünebilmeniz için, daha doğru işler yapabilmeniz için size önemli katkılar sunacak satranç öğrenmeniz adına size yoğun bir emek sarf ediyorlar. Öncelikle çocuklarımız annelerini, babalarını, dedelerini, anneannelerini bir alkışlasınlar. Ben tüm velilerimizi bu kursa çocuklarını gönderdiği için tebrik ediyorum. Bizim de önümüzdeki dönemde daha faydalı olabilmek adına, bu kurslara daha yararlı olabilmesi adına elimizden ne geliyorsa yapacağımızı bildirmek isterim. Hayatta en keyif aldığım anlardan bazıları, benim de kızım var şimdi 8 yaşına gelmek üzere. Onunla son 3-4 yıldır pazar sabahları satranç oynardık. Artık pek vaktimiz olmuyor. Umarım tekrar oynamaya zaman buluruz. Çok önemsiyorum. O anlamda biz elimizden ne geliyorsa, ne katkı sunabileceksek bu kursa bu katkıyı sunmaya devam edeceğiz. Hepinize tekrardan hoş geldiniz diyorum.
Çekmeye devam.
Ailelerini çeksin. Müsaade edin. Tamam.